Merhabalar. Bugün yeni bir seriye başladım. Adı da Yetenek İstemeyen Kartlar. Bugünkü yetenek istemeyen kartımız Mega Şövalye. Bununla iki maç alacağız. Bir tanesi tekrar olacak, bir tanesi de şimdi. Dragos diye biri geldi. Alex'in klanından. <laughs> Kanka biraz sakin olsun ya, biraz sakin. Yani sanki Sinan Engin gibi olmuş. Arkadaşlar biraz ben burada agresif oynadım. Burada şu an benim bir hatam var. Aldım şu an iksir kârında. Tam babam atacağı vakit mega şövalye geçiriyor ya. Bu denge olayını anlamıyorum. Bu adamın merak ettiğini anladım. İnşallah ben... Hah, tamam. Evet, yine yanlış şey yaptım. Ve adam geldi, tamam. Şimdi tek yapabileceğim şey onları alev topu tutmak. Arkadaşlar bunu nereden gördüm dersiniz. Ben bunu internette bir site vardı. Şu an adını unuttum. Orada gördüm. Şuradan çekiyorsun çok güzel. Oradan gördüm arkadaşlar. Adam sanırım bir deste oynuyordu, anlamadım. Öfkeli cellat mı sanırım o da. Dur. Adam madem cellatını da elinden çıkarmış. Şöyle bir saldırıya başlarım ben. Tamam, çok iyi. Bir alev gelecekti de. Şimdi şu bir cehennem ejderhasını ben bir çarpacağım. Hatta dur. Şöyle çarpalım, bir defansif madenci acil. Ve evet arkadaşlar, burada da bir hata yaptık. Bir goblin çetesini deneyeceğim. Tekrar oldu. Tamam. Tamam. Şu an adam yanmaya çalışıyor ama dur. Arkadaşlar benim unuttuğum bir şey var. Deste yetenek istemiyor. Yani tam aha, yarısı böyle atmış. Tam cehennem ejderhasını atıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ve iskelet kutusundan bir hata başlayalım arkadaşlar. Hemen defansif madenciye. Vur madenci. Çok iyisin madenci be. Ya ooo. Buraya bir mega geliyor. Hem de acil geliyor. Geldi de. Çarpalım acil. Tamam, şu anlık kötü.
Şöyle bir alev atalım tekrardan. Evet. Arkadaşlar diyorum bu desteğiyle oynadım ben. Abi hiçbir yetenek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum. YouTube Türkiye. Hiçbir yetenek istemiyorum. Adam bir hata yaptı. Ben buradan bir çarparım bunu. Tamam. Çok iyi. Buradan bir hata başlayalım. Zaten yetenek istemiyorum. Hemen ve dediğim gibi maçı. Arkadaşlar Mega Şövalye'nin yetenek istememesini var ya, sinir oluyorum. Şimdi ben bir açayım şu tekrarı. Evet arkadaşlar, açtım. Şu an bu tekrar. Bakın arkadaşlar, Erop diye bir adam geliyor yanıma. Ben de barındırma Elvis diye bir kulüpteyim bir de. Bak. Burada ben iskelet fırçası mı atacaktım? Burada adamın ne oynadığını anlamaya çalışıyorum. İlk başta devre ilk başta 2.6 anladım sandım ama böyle devre değişik bir deste gördüm gerçekten. Kötü bir deste buldum. Güzel, kolayca yendim. Aslında bunu hiçbir yetenek istemiyor. Hem yetenek istemeyen hem de kötü bir deste olunca beleş kazanmıyor. Burada mini Pekka'sını harcadığı vakit ben de çarpmayla yarasalar atıyorum ki bu şey yapın. Şu an ben iksir kârını olduğunu fark edip madencimi atıyorum. 6 iksir. Bir de iskelet fırçasıyla birlikte atıyorum. Ama bilmediğim şey adamın çarpma olması. Adam burada silahşörünü atıyor. Ve burada nedense ben de bilmiyorum. Çarpma veya tomruk kullanmıyor bu maç. Hatta neredeyse bir kere, birkaç kere çarpma kullandı. Hiçbir zaman tomruğunu kullanmıyor. O yüzden zaten adam kaybediyor. Benim düşüncem ne dersin? Bu adam bot olabilir. Kötü oyuncu olarak değil, robot olarak. Bakın. Sadece orada çarpma kullanıyor. Biraz hızlandırıyor. Ben de burada yeteneksiz olan Mega Şövalye kartının gücünü kullanıyorum. Burada iksir kârında olduğu için bayağı bir büyük saldırı yapıyorum. İki kat iksiri girdiğimizde adam çok fazla saldırıyor. Mega Şövalye basıyor. Evet. Adam iskelet fırçası için asla bir müdahalede bulunmuyor. Bunu fark ettim ben şimdi. Burada adam bence iyi de savunmuyor pek. Ama en azından hayatta kalıyor. Burada Mega Şövalye satıyor. Bir türlü saldırı yapamamak için iskelet fırçasıyla kuleyi alıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mega Şövalye'nin bir yeteneği yoktur. Bu da bir kanıt niyetine bir video.